Merhaba arkadaşlar. Size yeni cihazımızın tanıtımını yapacağım. Şimdi bu gördüğünüz cihaz tek soketli aux, USB, flash bellek takılı zaten görüyorsunuz. Cihazımızda mevcut. Bu Maria teybi. Şu an Maria teybinde takılı bir cihaz yok. Cihazımızı açıyoruz. Teybimizi.
Kapatılmıştı. Bu da okullarda bu virüsün yayılmasını önlemek için bu adım atıldı.
Gördüğünüz gibi teybimizde SRC tuşuna bastığımız zaman teyp, kaset çalma özelliği. Bir daha basıyoruz. Radyo. Sadece bu ikisi mevcut.
Koru.
Teybimizi kapatıyoruz. Gördüğünüz sadece soketi teybin arkasındaki yerine şuraya takıyoruz. Tık diye ses geldi. Oturtturduk zaten yerine. Şu anda sıkıntı geçti. Teybimizi açıyoruz. Teyple beraber gördüğünüz gibi cihazımız açıldı ve çalışıyor. Yine SRC tuşuna basarak AUX'a geçiyoruz. Direkt geçer geçmez cihazımızın sesi geliyor. Yine cihazımızın kumandasından şarkı geçişini ve diğer şeyleri buradan ayarlayabiliyoruz.
Lover at the meat parade.
Equalizer ayarı, amfi ayarı. Eğer direksiyondan kontrol varsa oradan sesi açıp kapatabiliriz. Hepsi bu kadar. Kapattığımız zaman cihazımızdan beraber kapanır. Açtığımız zaman cihazımız teyple beraber açılır.